Şurada siyah karpuzlarımız var şurada.
Muhtar.
Bu sıralar yemeklerimizin az olduğunu düşünüyorum. Günlük
Şunu bir saniye.
Evet.
Kurumuş.
Şöylesi de kesecek bunu. Şöylesine, şöylesine uzunlamasına kesecek. Beyaz.
Beyaz saçak.
Sen onu bana ver.
Nasıl?
Bakmayın Bal, bal.
Hocam usulünce kesmeye devam et.
Vallahi süper.
Baldır ya.
Bir 10 günü geçsin harika olur bu.
Bozmayalım. Evet, bakanlığımızın 2023 vizyon belgesi çerçevesinde başlatılan tasarım beceri atölyeleri ile ilgili ülke genelinde olduğu gibi ilçemizde de çalışmalara başladık. Okul müdürlerimizin, iş insanlarımızın desteğiyle şu an ilçemizde 27 tane çeşitli türde atölyemiz mevcuttur. Burada da bugün tabiat ve hayvan bakım atölyesini ziyaret ettik hep birlikte. İşte öğrencilerimizin aslında bu yıl içerisinde kurulan bir atölye ama pandemi süreci olduğu için öğrencilerimiz şu anda yok. Onların diktikleri ve öğretmenlerimizin yetiştirdiği patlıcan, biber, domates gibi ürünleri hasadını yaptık. Buradaki tasarım beceri atölyesindeki amaç nedir? Öğrencilerimizin düşünmesi, düşündüklerini uygulamaları, yeteneklerini keşfetmeleri, yeteneklerin farkına varmaları, onları geliştirmeleri. Yani öğrencilerin hem el becerilerinin gelişmesi hem de bilişsel, duyuşsal becerilerin gelişmesine katkı sağlamak için bu atölyeler yapıldı. Ben emeği geçen yöneticilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize teşekkür ediyorum. Sizlere de bugün bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum.
Ürünlerimizi öğrencilerimizle birlikte Mart ayının ilk haftalarında pandemi döneminden önce hep birlikte diktik. Hep birlikte bakımını yapıyorduk düzenli bir şekilde. Her hafta suyunu veriyoruz, ilacını, gübresini onları veriyoruz. Daha sonra pandemi süreci gerçekleştiği için bu iş bize kaldı. Öğrencilerimiz tamamen okula gelemediler. Biz bakım sürecini gerçekleştirdik. Velilerimizden gelenler oldu. Gelen veliler de mevcut durumu görünce onlar da beğendiler. Onlar için de bir ön ayak oldu. Yani onlar da seracılığa, seraya yönelik ya da organik tarıma yönelik çalışmalar yapacaklarını beyan ettiler. Bunlarla birlikte biz velilerimize ve çevremizdeki halkımıza bu konuda ön ayak olduğumuz için mutlu oluyoruz. Pandemi süreci gerçekleşmemiş olsaydı öğrencilerimizle farklı projeler gerçekleştirecek bu konuyla ilgili. Ürünlerimizi hep beraber toplayacaktık. Ama bu sene bu şekilde gerçekleşti. İnşallah seneki dönemlerde hep birlikte öğrencilerimizle birlikte bakarak, öğrencilerimizle birlikte toplayarak, hasatını gerçekleştirerek inşallah sağlıklı bir eğitim ortamı oluşturacağız.